İsmim Günay Çakı, Kayseri Damızlık Sığır Birliği Başkanlığı yapıyorum. Aynı zamanda bu işletmede de süt sığırcılığı yapıyoruz. 2004 yılında biz bu işletmeyi kurduk. 2000 kardeşlerimle beraberiz. Burada yaklaşık olarak 110-120 hayvan sağıyoruz ortalamada. Kaba yemimizin tamamını biz kendimiz üretiyoruz. Tabii üretmek ülke açısından çok önemli. Neden derseniz, çünkü biz üretip de bundan ekonomik bir gelir sağlarken de 80 milyon insanı da doyurmakla mükellefiz. Dolayısıyla çiftçinin, üreticinin her zaman var olması gerekiyor. Var olması için de bu işten para kazanması gerekiyor. Şu anda biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Bu sıkıntılarımız da tabii girdi maliyetlerinin yüksek olmasından kaynaklanıyor. Bunun içerisinde yem fiyatları, elektrik, mazot ve sigorta bağkur primlerinin yüksek olması hayvancılıktaki mücadele eden insanlara tabii ki biraz sıkıntı veriyorlar. Bunun yanında da tabii ki devletimizin hibeleri, destekleri var. Mesela en son 3 aylık Ağustos, Eylül, Temmuz, Ağustos, Eylül sütlerini 40 kuruştan ödenecekti hibe destekleri. Daha önceleri 15 kuruştu. Bundan dolayı da burada ben yine bakanlığımıza, Ekonomi Bakanlığımıza ben teşekkür ediyorum. Hani gününde bir oldu ve bunun da yetmediğini, yani tamam bugün için güzel ama devamlılığını kendilerinden rica ediyoruz. İnşallah böyle hep destekleri 40-50 kuruş seviyelerinde gider hayvan, hani süt sığırcılığın sıkıntıya girdiği dönemlerde. Bunun yanında enerji desteğinin, yapsa elektriğe bir destek verilirdi önceden. O desteğin geri gelmesini istiyoruz inşallah. Yani bunun yanında Kayseri'mize özel hibe ve desteklerden biz faydalanamıyoruz. Bunu defaatken söyledik, gene de söylemeden geçmek istemiyorum. İPARD dediğimiz bir hibe desteği var. Ondan yararlanamıyoruz. Yine bize en yakın olan Konya Ovası projesi var, KOOP diye. Burada da işte en son 2 il buraya dahil oldu. Bu da Yozgat ve Sivas idiler. Bizim Kayseri'nin üreticilerinin de burada var olması için ben buradan hem siyasilerimize hem Tarım Bakanlığımıza ben buradan rica ediyorum. Çünkü bütün temel ana yatırımları Kayseri çiftçisi kendi sermayesinden, kendi öz parasından yatırıyor. Dolayısıyla da yani bu mala ve yeme ayıracakları, hayvana ve yeme ayıracakları imkanları kısıtlanıyor. Yani bu işi mutlaka yapmamız gerekiyor. Yani yapılması gerekiyor. Bunun gerek devletin desteğinin gerekse insanımızın doyması için. Çünkü gıdanın gördük ki biz yani silah kadar stratejik olduğunu biz görüyoruz. Çünkü aç insan savaşamaz, aç insan yaşayamaz. İnsanımızın doyması için de üreteceğiz ve üretmeye devam edeceğiz. Bu kar olur, zarar olur ama mutlaka üreteceğiz.
Damızlık Sığır İşler Birlik Başkanımızın işletmesini ziyarete geldik. Aslında bizim asıl hedefimiz işletme içerisindeki hayvanların kendi kaba yem ihtiyaçlarını işletme tarafından karşılanmasını ispat etmeye çalışıyoruz bunu. Eğer biz kaba yem ihtiyacını karşılayan bir işletme oluşturabilirsek ancak karlılığı elde edebiliyoruz. Kayseri bu anlamda 2020 yılından 2021 yılına geçerken hem bakanlığımızın hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla beraber ortak yapmış olduğumuz projede Büyükşehir'le beraber 410 ton, bakanlığımızla birlikte de gelen desteklerle beraber yaklaşık 500 tonun üzerinde bir miktarda kaba yem tohumunu üreticilerimizde %75 hibe destekle kavuşturmuş olduk. Bu Kayseri tarihinde tarımsal anlamda söyleyecek olursak bence ilk olacak. Tek seferde ilk kez bu kadar tohum toprakla kavuşmuş olacak. Bununla beraber de bakanlığımızın geçen hafta içerisindeki vermiş olduğu talimatlar çerçevesinde süt prim desteklerinin icmalleri hızlı bir şekilde hazırlandı ve bakanlığımıza gönderildi. Önümüzdeki süre içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde de süt primlerinin de desteklemelerinin ödemeleri yapılacak. Tabii bakanlık olarak biz her zaman, her daim üreticimizin yanındayız. Bazen şartlar sektörde ufak tefek zorluklar yaratabiliyor ama bizim üreticimiz asla ve asla süreç ne olursa olsun, nasıl sıkıntılar olursa olsun üretmekten vazgeçmiyorlar. Tıpkı bu işletmede olduğu gibi içeride hem sağmal hayvan var, hem düve var, hem erkek hayvan besiciliği var. Aynı zamanda kendi sılajını hazırlamış, kendi kaba yem ihtiyacını karşılıyor. Bütün bunlar olduğu zaman da ne kadar da süt para etmiyor desek dahi kendi kaba yem ihtiyacımızı ve yem ihtiyacımızı karşıladığımızda karlılığımız her geçen gün biraz daha artıyor. Ben inşallah önümüzdeki süreçte daha yüksek fiyatlarla sütün para etmesini, tabii bu aslında bir denge. Bir taraftan süt fiyatlarının yükseltilmesi üretici açısından uygun ya da hoşgörüyle karşılanıyorsa da diğer taraftan da Türkiye'de 85 milyonluk bir tüketici kesim var. Bunların da gıdadaki ekonomik olarak çok da fazla mağduriyet yaşamamaları için devletimiz bu anlamda dengeyi kurmaya çalışıyor. İnşallah önümüzdeki süreçte Türkiye hayvancılığı ve beraberinde Kayseri hayvancılığı daha iyi günlere doğru ilerliyor. Çünkü düzgün ve emin adımlarla yürüyoruz artık. Hayvancılık yapan insanların yemini, kendi bakım ortamlarını hazırlaması konusunda da bakanlığımız gereken tüm desteği veriyor. Ben işletmemizin Yapmış olduğu çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Bereketli bir sezon olsun diye temennide bulunuyoruz.